Ee, şeyleri getirdim. Malzemeleri. Hatta dün yoktu. Şu an nasıl oldun? İyisin değil mi?
Aferin artık.
Tamam, iyi ki geldim bugün. Ee, şey yapacağız çünkü sana malzemeleri vereceğim. Hatta zamanımız olursa. Tamam. Dur, ay. Kapattım. Ay çok güzel. Yüzünüzü göstermeyin. Teşekkür ederim.
Biber.
Tatlım. Hemen şuraya Mira'nın verdiğinin yanına takıyorum. Üçlendi. Çok teşekkür ederim tatlım.
Atayım mı?
Bana yardımcı oluyorlar.
Yeter mi?
Evet. Yeter. Teşekkürler. Yalnız evdeki en eski bardağı getirmem. <laughs> Bugün hem e, dönemin son günü ara tatile giriyoruz. Hem de benim evet bu şubedeki son günüm olduğu için böyle minik bir e, anı videosu yapıyorum. Dersin başlamasına bir yirmi dakika var. Bakalım bugün elimden geldiği kadar yüz seksen saniyeye günü sığdırmaya çalışacağım. Ortadaki benim deniz kabuğu olanı doğum gününde bir öğrencim bütün sınıfa dağıtmıştı. Bir tane de bana verdi. Dün hepsi yarın size bir şey getireceğim öğretmenim falan dediler. Dedim ki para vererek hediye almayın, kabul etmiyorum. El emeği böyle mektup yazabilirsiniz dedim. Bakalım bugün şunu getirmiş, artık kabul ettim bunu. Çok sevdiğim bir öğrencim. Hepsi birlikte güzel durdu ama. Bakalım diğerleri ne yazdı bana, mektup yazın dedim. Bu da benim öğretmen günlüğüm. Ee, aslında kendi anılarımı yazıyorum ama geçen hafta bazı öğrencilerim arkasına anı yazdı. Bugün birkaç kişi daha yazacak. Bunu da getirdim.
Ama zorunlu dediniz, herkes serbest giymiş.
Tatlım zorunlu demedim. Serbest kıyafet diye bir izin verilmedi dedim. O yüzden forma giymeniz gerekiyor dedim. Ne kadar büyütmüşsün. Çok da iyi bakmışsın. Aferin. Şimdi ödevi yazdıysan devam ediyoruz. Kitaba geri dön. Herkes yazdı mı? Evet, ilk dersimiz bitti. Hayat bilgisi. Şimdi matematik yapacağız, sonra Türkçe yapacağız, sonra serbest etkinlik, güzel bir resim etkinliği yapacağız bugün. Evet. Şimdi matematikler çıkıyor. Dilimizi kullanalım. Hadi. Biraz gürültü, çocuk sesi duyun. Şimdi Türkçe dersine giriyoruz. Birazcık yoruldum ya. Bir e, tabii son gün coşkusu var çocuklarda. Daha gürültülüler ama olsun, yine de çok keyifli. Tamam, yazmayanlar hemen yazsın. Ders başlıyor. Tamam.
Sevgi gösteriyorum. Tamam, çok teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Bu arada ve bu üçünden başka bir tek bölge efsanelerini biliyordu. Ama Miri, Miri Orita'nın, buna bir isim verelim, Miri diyelim. Miri diyelim. Miri'nin bunun için her moda ihtiyacı yoktu. Efsaneleri o zaten çok iyi biliyordu. Kasabanın öğretmeninden de iyi hatta. Dört tane orman meyveli yiyeceğim öğle yemeğinde. Çok aç değilim bugün. Tamam, o geçmiş artık, olmaz. Aa, hoş geldin tatlım.
O zaman güzel bir
İyi ki geldin. Fotoğraf çekecektik çünkü. Şimdi aşağı ineceğiz. Çantaları bırakıyorsunuz. Sonra hiçbir şey yapmadan açık, açık alanda fotoğraflarınızı çekeceğim önce. beş dakika falan sürer. Kızları bir çekeceğim. Erkekleri çekeceğim. Sonra bütün sınıfı çekeceğim. Bu kadar. Sonra futbol oynamak isteyen tabii ki oynasın. Ama kıyafetleriniz müsait değil. Ben olsam oynamazdım.
Öğretmenim ben
Tamam ama yani dediğim gibi ben yasaklıyorum diye bir şey yok. İsterseniz oynayın. Diğerleriyle de zili de getiriyorum çünkü zili eve götüreceğim. O bankların orada oyunu oynamaya devam edebiliriz. Ama yine mecbur değilsiniz. Ayrı ayrı ekipler istediği şeyi yapabiliriz. Free'siniz, tamam mı? Şimdi aşağı inince çantaları bırakıp dağılmadan önce fotoğraf. Hadi.
Evet, topu alabilir miyim?
Alabilirsiniz. Evet, son dersimiz bedendi. Programı yazdım, yani defteri doldurdum. Şimdi çocuklarla soru oyunu oynuyoruz. Yani bilgi yarışması yapıyoruz. Önlerinde zil var. İki kişi iki kişi oynuyorlar. Zaten bir önceki derste de onu yapıyorduk. Bahçede devam ediyoruz. Sonra İstiklal Marşı ve kapanış. Evet, okul bitti. Öğrencimin velisi yapmış bunu. İnanılmaz güzel olmuş. Durakta otobüs bekliyorum. Sen de mi seviyorsun? Ha gayret. Dur, ben geleyim.